Evet. L G çamaşır makinesi ee, bu E arızası veriyor. Onun için de alttan tabandan makinemiz su kaçırıyor. Bu da hazneye dolduğu için hazneye su taşıma mantarından şu mantarı, şunun içinde mantar olduğu için yukarı kaldırma yapıyor. Ondan dolayı A E arızası veriyor. Bu şekilde. Evet, A E arızası veriyor. Yani ya su kaçağı vardır. Ondan dolayı A E arızası verir. Şu şekilde makinemizde de su kaçağı arızası var. Bunu çözeceğiz. Buradan kapatıyoruz. Buradan tekrar açıyoruz. Buradan program seçiyoruz. elli dokuz dakika. Pardon, tekrar kapattık. Şimdi bu şekilde başlayacak. Bu çocuk kilidi arkadaşlar. Ee, buna yanlışlıkla bastığınız zaman çocuk kilidi hiçbir tuş çalışmaz. Tekrar basılı tutmanız lazım üç saniye. Şu an içinde su var. Denemek amaçlı. Müşterimizin şikayeti e, A E arızasına geçiyor. Bir on dakika sonra arızayı tespit ettik.